Evet arkadaşlar, Ohri Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün eğitici videolar serimizde dönüş tekniklerinden bahsedeceğiz. Dönüşler göstereceğiz. Bu dönüşler ne işimize yarayacak? Bu dönüşler maçın içerisinde adam eksiltmede ve kendimizi şuta hazırlamada bizim için çok önemli olacak. Bu dönüşlerden bahsedeceğiz. Bunların içinde ayak içi dönüş, ayak dışı dönüş, yarım dönüş, tam dönüş ve ekstra dönüşler var. Hemen bu dönüşlere geçelim. Evet arkadaşlar, iki adet malzeme kullanacağız. Birincisi çubuk. Çubuğumuz bizim rakibimiz olacak ve rakipten kurtulduktan sonra bir tane de isabet koyduk, minyatür kale koyduk. Rakibimizin bütün dönüşler için geçerli. Arkamızda hep bir rakip olacak, çubuğu koyduk ve çubuğa yaslandık. Bu şekilde bütün dönüşlerimizi çekeceğiz ve dönüşümüzü yaptıktan sonra minyatür kaleye isabet yapmaya çalışacağız. Hemen ilk dönüşümüze geçelim. Birinci dönüşümüz ayak içi dönüş. Rakibe yaslandık. Top bize geliyor ve dönüşümüzü yapıyoruz. Ayak içiyle top geldi. Hop, dönüşümüzü yaptık. Kurtulduk ve isabet yapıp bitirdik. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şeylerden birisi topu olabildiğince ya rakipten kurtarmak ya da en iyi pozisyona, şut atabileceğim en iyi pozisyona doğru topu çekmek. Evet arkadaşlar, ikinci dönüşümüz ayak içi dönüşümüzü yaptık. Şimdi ayak dışı dönüşe geçtik. Rakibimize yaslandık. Hop. Dönüş yaptık. Ve isabetle bitirdik. Üçüncü dönüşümüz yine ayak içiyle fakat biraz daha değişik. Yaslandık rakibe. Evet. Dördüncü dönüşümüz yaslandık. Evet arkadaşlar, beşinci dönüşümüz top yerden gelmeyecek, havadan gelecek. Ayak içi dönüş yapıp tamamlayacağız. Yaslandık rakibe. Ayak içi dokunduk ve isabeti tamamladık. Evet arkadaşlar, altıncı dönüşümüz diz kontrol yapıp dönüş yapıyoruz ve tamamlıyoruz. Yaslandık rakibe, diz kontrol, dönüş ve arkadaşlar yedinci dönüşümüz göğüs kontrol, yine ayak içi dönüşümüzü yapıp isabetle tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, son 8. dönüşümüz kafa ile yönlendirme yapıyoruz, dönüş yapıyoruz ve ayak içi tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, 8 tane dönüş gösterdik. Bu dönüşler bizim adam geçmede ya da kendimizi şuta hazırlamada çok lazım olacak. Bunları deneyip uygulayabilirsiniz, kendinizi geliştirebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı kanala unutmayın. Görüşmek üzere.